Gerçek Remzi benim. Mirket, senin adın Mirket'ti değil mi? Baba, beni maça götürecektin. Aa baba, yarın okula gelmen gerekiyor. Remzi, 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 Remzi. Peki tamam Necati. Tamam kızım tamam. Ben senin bastonun muyum? Tamam oğlum tamam. Remzi, Remzi. Tamam artık çıkabilirsiniz. Baba, bilgisayarım bozuldu. Selam sevgili ev halkı. Nasılsınız, iyi misiniz? Gününüz nasıl geçti? Aslında bu soruların bana sorulması lazım. Çok yoruldum vallahi bugün işte. Aa baba, ben de sana bir şey diyecektim. Yarın okula gelmen gerekiyor. Öğretmen seninle görüşmek istedi. Ee, annen gelse olmuyor mu? Yok, özellikle seni çağırdı. Baban gelsin dedi. Allah Allah. Ben işten çıkıp izin alıp nasıl geleceğim kızım senin okuluna? Ne yapayım baba? Öğretmen söyledi. Sonra bana takar notumu kırar falan. Sen gel gel. Tamam kızım tamam. Baba, beni maça götürecektin. Ne zaman gideceğiz? Maça mı? Hangi maça? Ne zaman götürecektim? Ne zaman söz vermiştim hiç hatırlamıyorum. Ya baba. Hafta sonu var işte, götür beni lütfen. Arkadaşlarıma hava atmam lazım. Herkes gidiyor, bir ben eksik kaldım. Tamam oğlum tamam, götürürüz. Remzi Remzi. Efendim Necati, senin ne derdin vardı? Pantolon alacağım Remzi, benimle alışverişe gelmen lazım. Niye Necati, kendi başına gidemiyor musun? Ben senin bastonun muyum? Remzi kırılıyorum ama. Çok ayıp. Arkadaşım değil misin sen benim? Yalnız gitmek istemiyorum. Fikir almak istiyorum. Hatta belki bir de gömlek alabilirim. Param yeterse ayakkabı bile alırım Remzi. Tamam Necati tamam, gideriz. Tamam o zaman yarın gidelim. İş çıkışı. He, iş çıkışı ne olacak? Tabii Necati, sen aylak aylak geziyorsun, çalışan benim. Hem okula koşturacağım hem sana koşturacağım. Oo, dört tane enerji içeceği içsem bile bana yetmez yani. Tamam o zaman Remzi, tamam tamam. Öbür gün gideriz. Bahane istemiyorum. Pantolonum ha yırtıldı ha yırtılacak. İnsan içine çıkamayacağım ya. Peki tamam Necati tamam. Öbür gün gideriz. Kadriye, yemek hazır mı? Kadriye, ölüyorum açlıktan. Nerede bu yemek? Ee, Remzi yemek e, hazır da. Ee, ama benim seninle başka konuşacaklarım var. Mutfağa gelmen iyi oldu. Hayırdır Kadriye? Remzi, ben çok sıkıldım, bunaldım artık. Tatile çıkmak istiyorum. Tövbe tövbe. Kadriye çıldırdın mı sen? Okul vaktinde ne tatili? Ya öyle çocukla ma aile değil. İkimiz baş başa gidelim Remzi'cim. Herkes öyle yapıyor. Hani bizim şu yan komşu Nazmiye Hanım var ya. Hani kocası da Şerafettin olan. Evet evet o işte. Onlar çocukları eve bırakmışlar. Beraber karı koca kaplıcalara gitmişler. Ne güzel değil mi Remzi? Ay çok güzel olur. Çok sıkıldım Remzi, çok sıkıldım. Bilmiyorum Kadriye. İyice bir düşünmem lazım. Düşün taşın. Hatta biraz da kaşın Remzi. Yalnız sen karar verene kadar bir gün küt diye giderim, görürsünüz gündüzü.
Bu kadın milleti ne değişik oluyor ya. Yemek birazdan hazır olurmuş. Anneniz öyle söyledi. Remzi, şu sırtımı biraz kaşısana. Baba, ben sana tahta kaşıyıcı almıştım. O nerede? Bilmiyorum oğlum, kayboldu herhalde. Zaten kolumu arkaya doğru uzatamıyorum ki. Ben yaşlı başlı insanım. Remzi, bana ayakkabı alacaktın, aldın mı? Ee, babacığım alacağız inşallah. Ee, önümüzdeki ay alsak olmuyor mu? Bu ayki maaşım bitti de. Hadi Remzi, hadi biraz daha kaşı. Yanlara yanlara doğru. Baba, kumanda nerede? Kumandayı bulamıyorum. Oğlum, onu da kendiniz bulun. Baba, bilgisayarım bozuldu. İçeri gelip tamir eder misin? Remzi, diş fırçam kayboldu. Arayıp bulsana. En son banyodaydı ama şimdi nerede bilmiyorum. Hadi oğlum, hadi birazcık da sağ tarafı kaşı. Hadi hadi. Ay, daraldım çocuklar. Benim biraz çıkıp hava almam lazım. Allah Allah, ne oldu şimdi? Uf, daraldım, sıkıldım. Herkes bir şey söylüyor. Bu eve bir tane Remzi yetmez ki. Bence iki üç tane Remzi olması lazım. Hiç beni düşünmüyorlar. Bir gün ben de kütleye gideceğim ya. Sırtımı kaşı Remzi. İşe yetiş Remzi. Otobüsü kaçırma Remzi. Beni tatile götür Remzi. Toplantıya gel Remzi. Alışverişe gidelim Remzi. Kumanda nerede Remzi? Remzi hangi birine yetişsin? Yok yok, benden birkaç tane daha lazım. Ne yapsam acaba bilemedim ki. Aa, Mirket, ne yapıyorsun burada böyle? Ne yapacağım Remzi, görmüyor musun? İcadımın altında kaldım işte. Sana yardım edeyim. Dur, elini uzat. Hadi Remzi, hadi yardım edersen sana bir tane uçan kaykay alacağım. Ne? Gerçekten mi? Tabii ki gerçekten değil Remzi. Sadece bir tane soğuk ayran ikram edebilirim. Ben nereden bulayım uçan kaykayı? Tamam tamam. Hadi elini uzat, ver de kaldırayım seni. Kaç saattir uğraşıyordum Remzi. Teşekkür ederim. Her yerim ağrımış gerçekten. Hadi gel de sana bir soğuk ayran ikram edeyim. Senin laboratuvarın da ne değişik Mirket. Ne ararsan var. Pardon, bu timsah ne acaba? Gel gel, sana göstereyim ne olduğunu. Aa, bir dakika dur. İlk önce söz verdiğim şu ayranı ikram edeyim. Soğuk, buz gibi. Ayranı sen mi yaptın Mirket? Ha, evet, laboratuvarda yaptım. Saçmalama Remzi, tabii ki ben yapmadım. Gidip marketten aldım, ne olacak? Ama o kadar şeyler yapıyorum yani. İstesem ayran da yapabilirim. Hmm, güzel olmuş, güzel. E, bu timsah ne işe yarıyor? Onu söyleyecektin. Gözlerine inanamayacaksın. Bu timsah çoğaltma yapıyor. Nasıl yani? Yani aynı şeyin benzerlerini üretiyor. Bilgisayara bak mesela. O sadece bir taneydi ama iki tane oldu.
Aa evet. Bir dakika bir dakika Mirket, aklıma bir şey geldi. Beni çoğaltsana. Senin deneylerinden biri olayım, ne olacak? Remzi sen emin misin? Evet evet, adım gibi eminim. Bizim eve bir tane Remzi yetmiyor ya. Belim ağrıyor, sırtım ağrıyor, kafam karman çorman. Hadi hadi Mirket, hiç şüphe yok. Sen benden bir tane daha üret. En azından bütün angarya işlerimi ona yaptırırım. Peki o zaman seni timsahın ağzının içine alalım. Gel bakalım şöyle. Timsahın ağzını açtım. Hadi içeri gir bakalım. Giriyorum. Hazır mısın Remzi? Düğmelere basıyorum. Gayet de hazırım Mirket. Çabuk ol çabuk. Peki tamam o zaman. Eşleşme başlasın. Tamam, artık çıkabilirsiniz. Ah, başarılı oldu, başarılı oldu. İşte iki tane Remzi var artık karşımda. Şşt, merhaba kopya Remzi. Ne haber, iyi misin? Kopya sensin bir kere. Gerçek Remzi benim. Aa Mirket bak ne diyor. Hayır, ben asıl Remzi'yim. Sen Remzi ikisin. Tamam tamam neyse, hiç önemli değil. Mirket sana çok teşekkür ederim. Hadi artık biz eve gidelim. Gel gel. İkinci Remzi beni takip et. Mirket, senin adın Mirket'ti değil mi? Merhaba millet, ben geldim. Aa baba, ne olmuş sana böyle, bir moralin yerine gelmiş. Bir enerjin yükselmiş. Hayırdır? Yok bir şey kızım, sadece Mirket'in yanına uğradım. Biraz sohbet ettik. Çok iyi geldi, çok iyi geldi. Oğlum hadi gel sırtımı kaşı. Baba kumanda hala yok ortalarda. Baba yarın toplantıya geliyorsun değil mi? Remzi bak beni de unutma ha, öbür günde ben de randevum var. Bir hafta geçtikten sonra. İkinci Remzi, hadi git kahvaltıya, sonra da işlere bak. Çabuk ol biraz hadi. Yok yok, bu kahır çekilmez böyle. İki tane Remzi yetmez, bu eve beş tane Remzi lazım. Ben hemen o deneyler yapan Mirket amcanın yanına gidiyorum. Remzi, Remzi iki. Duymuyor musun beni? Hadi kalk. Aa, nereye gitmiş bu? Cam da açık. Kesin kaçtı. Tabii bu eve iki tane Remzi yetmez. Onu da kaçırdık. Tüh. Biliyordum sonunda böyle olacağını. Biliyordum.